Are infested with zombies.
Selam dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Talha, bugün sizlerle birlikte neydi buna? The War mı?
Hurry, use a torch to light the campfire.
Ne?
Those things are closing in.
Oyunu çok güzel bir hayatta kalma oyunu oynayacağız. Çabuk. Evet, bizim Ethan ne diyor? Çabuk bu ateşi bir meşaleyle yakın, o şeyler, yani şey zombiler falan filan var. Yakan biz, gelmesinler. Hani şey misali zombiler sabah olunca ne oluyor?
Good thing zombies fear light. Stay close to the campfire, folks.
Saklanıyor güneşten. Ateşte öyle. Ne, ne, ne diyor? Son, ya, ta, anlattım bir şey.
By daybreak, they'll retreat into the woods.
Işıktan korkuyor, ısıdan korkuyor. Bu arada arkadaşlar son iki attığım saç, saçımı bo-, boyadığım, e, son iki videoya çok iyi izlenme gelmiş. Beğeni de güzel. Hani o kadar çok beğeni yok ama izlenme çok güzel gelmiş arkadaşlar.
We need to light up the surroundings with the fire.
Hepinize teşekkür ediyorum.
Come on, people.
Ha şey yapacağım.
We got lots to do.
Saçı tekrar bu, e, üstüne boya attım. Şu an hani bekliyorum, bir yarım saat kırk beş dakika bekleyeceğim tekrar. Yıkayacağım. Hani tam belli olmuyor. Bir dahaki sefere ve benim arkadaşlar tanıdık. Boyacı, saç boyacı falan filan. Ona gideceğim, ona boyatacağım. Hani halledeceğiz. Neyse, David amca ne diyor? Çevreyi aydınlatmak için ateş büyütmeliyiz. Hadi herkes toplansın. Toplanın dostlar. Ha. Hani ben anlamıyorum. Bak mesela bu insan hareket etmesi lazım. Tamam mı? Bak korktun.
We reached the camp just as the torch faded.
Gece hayatta kal. Minecraft mı oynuyoruz biz?
When the campfire lit up, I knew we had another day to live. Light truly brings hope.
Ne yapacağız? Hacı sen çok şey çıktın. Korkak. Daha buradan spor salonuna gideceğim. Vücut yapacağım. Her gün sizler için farklı farklı, elimden geldiğince farklı farklı içerikler atıp yüklüyorum arkadaşlar.
Now we can see a bit further. Seems like this is an abandoned camp.
Sizler için. Hani sıkılmayın, izleyin. Şimdi biraz daha ileri...
After running around all night, everyone's starving. Let's see if we can find something to eat.
Aa, bir şeyler diyorlar.
Looks like there's an abandoned kitchen here.
Hmm, burada tek edilmiş mutfak gibi.
Hope to find something useful.
Terk edildiyse al. Kimse yoksa al. Sahip çık, kendin al. Kendin, kendin sahiplen. Bırakmasalardılar. Ha bekle. Ben e, yemek yapıyorum kendime. Bu bir yandan da arkadaşlar. Hani oyuna elimden geldiğince yemek yaptığım esnada oyunda da olmaya çalışıyorum.
I hope there's something to eat.
Umarım burada yiyecek. Ya illaki vardır.
Need a hand?
Yardım ihtiyacım var mı? Var.
Nah, just take a seat.
Gerek.
It'll be ready in no time.
Ya bak tamam, gerek olmayabilir.
I'm starving.
Ama siz bir siz bir takımsınız.
Food's ready.
Hani The Walking Dead'de ne oluyor?
Finally, I'm famished.
What's that smell?
Ne oluyor? Rick vuruluyor. Hastaneye kaldırılıyor. Zombi salgını başlıyor işte. Zombiler hastaneye basıyor. Ne oluyor sonra?
I've had enough.
Rick baygın.
Chased by those darn things all night.
Shane her gün geliyor konuşuyor.
Now we gotta eat this crap.
İşte ne bileyim şey, şey koyuyordu. Masasına çiçek koyuyordu işte. Bir tane karının bayı, bayın adını söylüyor işte bundan falan filan. Sonra uyanıyor. Bak yeterince şey yaşarım tüm mumyalıkta kaçarak zor kurtuldum. İğrenç.
This crap is barely enough for one meal.
Yani yemek zorundasın.
Look at our little crybaby.
Ağlayan bebek bakın hepimiz sağ kurtulduk.
We made it out.
İyi.
I've got some bread left that I was saving for a good drink.
Ya içki, içki kimine göre içki iyidir, kimine göre iyi değildir.
Here, fill your bellies.
Thank you, David.
Ha, her neyse bak kaldım ben devam ediyorum. Ee, işte zombi salgını basıyor.
Don't worry. You won't go hungry with me here.
Ee, tabii herkes dedi.
I'll go to the woods and see if I can catch some prey.
Ondan sonra Rick bilmem kaç gün sonra uyanıyor.
This camp doesn't seem abandoned for too long.
Gözlerini açıyor işte düşüyor falan filan.
Looks like it was once a hunter's hut.
Şeye bağlı. Şırıngaya bağlı elinden. Şırınga düşüyor falan filan. Şırınga o şeyi.
Let's fix it up first.
Ee, ondan sonra kapıyı açıyor.
See if we can find some hunting gear.
Kapının önünde bir sedye konulmuş. Kim koydu? Shane koydu sedye. Ne oldu? Rick. Hani şey misali umudu. Belki Rick yaşıyordur. Belki kurtulur umuduyla koymuştu. Sonra ne oldu?
That sound? It's a deer.
Birkaç bölüm sonra, sezon sonra
Looks like dinner's sorted.
çiftliğe gittiler. Shane Rick'i öldürmeye çalışıyordu.
Found it. Approach with caution.
Hep ona nişan alıyordu silahla ormana çıktıkları zaman.
Then...
Bir tane amca vardı. O Shane'i hep e, Rick'e silah doğrulturken görüyordu.
Oh no, zombies, run!
Hani Shane sıkmıyordu. Zaten sıkmayacaktı da.
Whew.
O akşam Shane'le gece yarısı ormana gitmişlerdiler tekrar.
There are zombies in the woods.
Shane sıkmayacaktı ama Rick Shane'i öldürmüştü. Sonra Carl gelmişti. Rick'in oğlu Carl. Bak zombiler de geliyor işte böyle bu şekilde.
Don't go too deep.
Aynı bu tarzda.
Zombies stay in the shade of trees during the day.
Ama ay parlıyordu.
Got it. I won't be too far from you guys.
Rick Carl'a şey yok. Carl Rick'e silah doğrultmuştu. Rick Carl'a neyin ne olduğunu söylüyordu. Hani anlatmaya çalışıyordu. O yandan da arkadan da hani zombi salgını olduğu için eee, zaten o bilmem kaçıncı sezonda o bilim adamı şeyi anlattıydı işte im, biz insanların kafasına bir şey yerleştirildi.
Guys, let's get some wood ready for tonight.
Ancak ve ancak beyinden kafadan vurunca ölürüz demişti. Kulağına fısıldamıştı.
Just need a handy tool now.
Heh. Arkadan Shane kalkmıştı. Zombiye dönüşmüş tabii. Oğlum adam Çok gitti be. İyiydi ama seviyorduk şeyini güzel. Yani harca ada şeyini harcamışlardılar. Şeyini harcanmıştı. Hani ben çok üzülmüştüm. Ne oldu sonra işte? Bilmem kaçıncı sezonda Rick hmm, şeyden köprüden geçiyor. Köprüde zombiler köprüden geçmeye çalışıyor. Full zombiler. Çok fazlalardılar. Ondan sonra orada zombinin teki bir tane kutu düşürmüştü. Kutu dinamitle doluydu. Oradan dere vardı. Dereden e, Rick'in hanımı, ikinci hanımı De Daryl vardı. Birkaç kişi daha vardı. Deli, deli manyak kadın vardı. O da bunu izliyordu. Deli yapma diyordu. Dedi ki sizin için, ailem için demişti. Sıkmıştı işte. Patlamıştı. Rick gitmişti, kaybolmuştu. Bilmem kaç bölüm sonra. Salak. Nereye gidiyorsun? Bu ne? Vallahi ne oynuyorum bilmiyorum. Nerede kalmıştım? Düşünmem lazım. Ha şey işte ailem için demişti Rick. İşte bilmem kaçıncı sezonda, yani son sezonuna doğru Rick uçakta gelmişti. Ama en çok yo ben sana yardım etmeyeceğim ki. Şimdi şunu yükselt. Tamam mı? Şunu yükselt. Kapıyı yükselt. Yani ben öldürdüm. Ben öldürdüm şimdi ben kazandım. Ben kazandım. Bana teşekkür edin. Bana minnettarlık duyun. Şunları bir yükselt. Ama üzülmüştüm. Shane'in öldüğü için üzülmüştüm. Daryl yok şey pardon.
Finally, found a place to settle.
Carl öldüğü için üzülmüştüm. Carl'ın annesi öldüğü için üzülmüştüm.
Can we have some food?
Ondan sonra şunu bir tıklayayım.
Welcome aboard.
Başka?
However, it's a bit bare bones here.
Hı. Şu adam kim?
As long as we have a place to stay, we'll do our best.
Ver bana. İyiydi, güzeldi. Yani hani diyorlar ya, her güzel şeyin bir sonu vardır diye. Ha işte. O da öyleydi işte. İlk sezondan mutlu etti bizi. Sonlara doğru üzdü bizi. Hayat.
Hundreds of zombies poured in.
Karşına, karşımıza ne çıkaracağı, ne çıkartacağı belli olmayan bir hayat.
My wife, my Celia. I promised I'd keep going. And I will.
Bilemeyiz. Güzeldi be. Neyse arkadaşlar. Şu evi de yapalım. Şunu alalım. Tamam. Buraya kadar olsun. Burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Eğer bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Yani be-, be-, beğenip beğeni de belirtebilirsiniz. Beğenerek de belirtebilirsiniz. O zaman bakalım. Siz belir-, belirteceksiniz, belirleyeceksiniz. Ne kadar fazla buna elli beğeni gelirse ya da ben elli beğeni gelirse yüz elli, yüz, yüz elli izlenme gelirse devamını çekeceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.